Uyku apnesi ya da uykuda solunumun aralıklarla tutulması oldukça yaygın bir rahatsızlıktır ama fark edilmesi her zaman mümkün olamayabilir. Özellikle şiddetli derin horlaması olan hastalar, gece sık sık uyanıp idrar ihtiyacı olan hastalar, alt çenenin geride konumlandığı, alt çenenin küçük olduğu, büyüyemediği durumlarda bu hastalık çok daha şiddetli seyredebilir. Bu uyku apnesinin birçok sağlık problemiyle, şeker hastalığıyla, hipertansiyonla, hatta felçle yakın ilişkisi bulunduğu gösterilmiştir ve mutlaka saptanırsa tedavi edilmesi gerekebilir.
Uyku apnesi hafif durumlarda bazen hayat tarzının şekillendirilmesi, bazı durumlarda obezite varsa kilo vermenin sağlanmasıyla birlikte azaltılabilir ya da engellenebilir. Uyku apnesinin orta ve ileri şiddetli vakalarında C PAP adı verilen pozitif hava basıncı tedavisi uygulanabilmektedir. Hastalarımızın durumuna göre, apnenin şiddetine göre ayarlanan bir hava basıncı ya da sabit bir hava basıncıyla gece boyunca hava yolunun açık kalması sağlanarak apnenin tedavisi amaçlanır ve sağlanır. Yalnız uyku maskesi olarak adlandırılan ya da uyku apnesi cihazı olarak adlandırılan C PAP'larda bir maskeyle uyumak ya da cihaza bağlı hortumlarla uygun pozisyonu alamamak hastalarımız için uykunun rahat bir şekilde alınamaması ya da cihaza adaptasyonu zorlaştırabilir. Bu gibi durumlar için C PAP tedavisine alternatif olarak ağız içi horlama apareyleri tedavisi düşünülmektedir. Ağız içi apareyler özellikle C PAP cihazına alışamayan hafif ve orta şiddetli apne vakalarında uygulanan alt çenenin önde pozisyonlanmasını sağlayarak hava yolunun uyku boyunca açık kalmasını sağlayan bir tedavi yöntemidir. Ağız içi apareylerde amaç alt çenenin belirli bir oranda öne alınmasını sağlayıp alt üst dişler arasında hava akışını sağlayacak bir açıklığın bulunmasıyla gece boyunca hava akışının hiç kesilmeden devam etmesini sağlamaktır. Ağız içi apareyler genel bilinen horlama tedavileri ya da apne tedavilerine göre daha az bilinen bir tedavi olmakla birlikte alışılması ve uygulaması daha kolay bir tedavi alternatifidir. Amaç horlama apareylerinde öncelikli olarak alt çenenin önde pozisyonlanmasını sağlayarak hava yolunun açık kalmasını sağlamaktır. İleri şiddetli olan uyku apnesi vakalarında da bazı durumlarda C PAP'larla birlikte kombine olarak oral apareyleri, horlama apareylerini kombine kullanmakta düşünülebilmektedir.
Bu hastaların vakit geçirmeden bir sağlık kuruluşuna başvurmalarında fayda var. İlk başvuracakları kuruluşta göğüs hastalıkları, çene cerrahisi ya da kulak burun boğazı olmalıdır bu hastaların.